Merhabalar, kanalımdan, mutfağımdan herkese güzel bir gün geçirmesi dileğiyle sevgiler, selamlar. Değerli takipçilerim, bugün sizlere kuzu kapama veyahut kuzu tandır dediğimiz ve evdeki fırınlarımızla da gayet güzel yapabileceğimiz enfes bir tarifle geldim. Hepimize kolay gelsin diyerek tarifimize başlayalım. Kabımıza öncelikle etlerimizi alalım. Ben kuzu pirzola kullandım. Pirzolalarım işlenmemişti. iki saat süreyle fırında pişirdim. Tabii bu but ya da incik olsaydı pişme süresi çok daha fazla olacaktı. Marinemize önce yarım küçük fincan zeytinyağımızı etlerimizin üzerine alarak başlıyoruz. Biraz tane karabiber çekiyoruz. Çok fazla değil. Yeterince tuzumuzu ilave ediyoruz ve güzelce etlerimizi ovalıyoruz. Tuzun ve yağın etlerimize iyice nüfuz etmesi için. Bir gece önceden marine edersek çok daha lezzetli olacaktır etlerimiz. Ben bir saat kadar beklettim. Evet, marine ettiğimiz etlerimizi bir kenara alıyoruz ve zebze yatağını oluşturmak için zebzelerimizi soyuyoruz. yedi küçük patates, yedi küçük boy kuru soğan, dört büyük boy sarımsak soyarak zebzelerimizi hazırlıyoruz. Zebzelerimizi bölmeden pişireceğiz. Doğramayacağız değerli takipçilerim. Sebzelerimizi güzelce soyduk, yıkadık, arındırdık. iki üç tane de küçük boy havuç ekledik.
Birkaç kaşık sıvı yağ ile şöyle sebzelerimizi yağlıyoruz. Birer çay kaşığı kırmızı tatlı toz biber, tuz, pul biber ve kekik ile sebzelerimizi ovalıyoruz. İki tane büyük boy olgun domatesi de iri iri doğruyoruz sebzelerimize ilaveten. Sebzelerimizi bir kenara alıyoruz. Diğer taraftan kalın tabanlı bir tavamızı şöyle bir yağlıyoruz. Çok iyi ısıtmamız gerekiyor, çok iyi kızdırmamız gerekiyor tavamızı. Etlerimizi fırına vermeden evvel mühürlememiz için. Değerli takipçilerim, kalın tabanlı bu şekilde bir tavanız yok ise kalın tabanlı herhangi bir tava tencerede işinizi görecektir. Evet, mühürlediğimiz etlerimizi sebzelerimizin üzerlerine alıyoruz. Tavada kızaran son etimizi de aldıktan sonra bir çay bardağı suyu kızgın tavamıza döküyoruz ve tavamızda kalan etimizin lezzetini de bu şekilde tavamızda bırakmıyoruz. Evet, etlerimizi aldıktan sonra bir çay bardağı suyumuzu bu şekilde tavamıza döküp lezzetimizi etlerimizin üzerine alıyoruz.
Zebzelerimizin üzerine etlerimizi güzelce yerleştirdik. Alafolya ile kapatmadan evvel fırın kağıtlarımızı ıslatıyoruz. İki tane fırın kağıdı işimizi görecektir. Güzelce üzerlerini kapatıyoruz. Alafolya ile temas etmemesi için dikkatli bir şekilde etlerimizi kapatıyoruz. Alafolyayı da üzerine geçiriyoruz ve kenarlarını mümkün olduğu kadar dikkatli bir şekilde sıkıştırıyoruz. Hava almaması için, etimizin pişerken tam bir kapama şeklinde pişmesi için bunu yapmamız şart değerli takipçilerim. Ve iki yüz elli derecelik önceden ısıtılmış fırına iki saat süreyle pişmek üzere gönderiyoruz etlerimizi. Evet, iki saatin sonunda etlerimiz bizimle buluştu ve çok sıcak. Evet, bu şekilde de yiyebiliriz, tüketebiliriz değerli takipçilerim ama ben üstte kalan etleri şöyle bir çevirerek beş on dakika daha fırına veriyorum. Biraz daha güzel kızarması adına. Yoksa bu şekilde de gayet rahat yenilebilir. Evet, beş on dakika fırınımızda tuttuğumuz etlerimiz lime lime, adeta kemiklerinden dökülürcesine pişmiş değerli takipçilerim ve o kadar güzel kokular saçarak masamıza geldi ki anlatamam. Ben arada sırada sizlerin adına tatmadım değil. Fevkalade lezzetli, gururla tavsiye edebileceğim bir tarif olmuş. Yapanlara, yiyenlere, paylaşanlara şimdiden afiyet bal şifa olsun.
Evet sevgili takipçilerim, tarifimi buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, değerli yorum ve beğenilerinizi benimle paylaşmayı unutmayınız. Bunun için sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimle buluşmak üzere, hoşça kalın diyorum.